Herkese merhabalar. Nezaket'in İğne Oyaları kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir yazma, narin bir yazma göstereceğim. Ve ona çim oyası diye bir örnek vardı daha önceden. Çok meşhurdu. Onun iğne oyası versiyonunu göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Çok narin ve çok nazik görünüyor. Hemen şimdi yapılışına geçeyim. Çim oyamızın alt zeminini bu şekil uyguladım. Alt zemini bu şekil. Şimdi hemen gösteriyorum. on iki tane boş zürafa gelerek on üçüncüden geri döndüm. Ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum arkadaşlar. Kirpiğin üzerine geri dönüyorum. Tekrar aynı noktaya ipini uzun bırakacak şekilde, bu şekilde gördüğünüz gibi buraya bırakıyorum. Sonra bir tane boş, bir tane daha gidiyorum ve geri dönüyorum. Küçük bir kirpik, tekrar aynı noktaya geri dönüş. Aynı işlem tekrar devam ediyor. Ben üçlü olarak koydum yaprak şeklini. İsterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Daha hoş olur belki, bilmiyorum, uygulamadım daha. Şimdilik bu kadar. Bu şekilde. Şimdi buraya on iki tane düz zürafa gidiyorum. Ve bu aynı işlemi tekrar tekrar yapıyorum. Bütün etrafını bu şekilde ve basit ve sıralı. Şu şekil şu şekil göstereyim. Basit ve sıralı arkadaşlar. Herkesin yapabileceği güzel bir model. Şimdi çiçeğini göstereceğim. Çiçeklerine de bayılacaksınız. Harika bir çiçekler oluştu.
Evet, gelelim çiçeklerine. Deseniyle çiçekleri gayet uyumlu ve çok güzel oldu. Şu şekil göstereyim önce. Meşhur Çin, çim oyası arkadaşlar. Bu oya tığla çok yapıldı zamanında. Benimkisi iğne oyası versiyonu. Şimdi hemen beyazla yapılışını gösteriyorum. Yaprağın üzerine monte ediyorum. Ve buraya küçük bir kirpik. Tekrar aşağıya iniyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Bu beni mutlu eder. İnce ince narin narin oyalar çekmeye devam edeceğim. Şimdi bu şekilde aynı işlemi üç tane yapıyoruz arkadaşlar buraya. Şimdi birinci çiçek tamamlandı. Şu şekilde düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci çiçekteyim. Hiç kesmeden ipimi oraya atladım ve bağladım. Aynı kirpikleri buraya da yapacağım. Çimenin üzerinde üçer tane çiçek bitmiş olacak. Açmış olacak. Herkesin beğenebileceği bir model. Çok yapılırdı önceden. Tığ oyasından ben de yaptım bu modeli. Bir de iğne oyasıyla deneyeyim dedim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünürsünüz bilemeyeceğim. Bu şekilde ikinci çiçeği de yerleştirdim ve elimle düzeltiyorum. Şöyle göstereyim.
Şimdi üçüncüye geçtim. Gayet kolay, basit. O kadar da gösterişli bir oya oldu. Düz yazmalara da çok güzel yakışır. Hangi renk beğeniyorsanız o şekilde uygulayabilirsiniz. Çünkü renkler kişiden kişiye değişir. Ben kırmızı severim, başkası sarı sever. Nasıl seviyorsanız o şekilde deneyin arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Evet, üçüncü çiçeği tamamlıyorum. Elimle düzeltiyorum. İşte bu şekilde. İpini de kesiyorum. Modelimiz bu arkadaşlar. Çok tatlı ve çok şirin. Çok güzel oldu. Şöyle katlı göstereyim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.